Ki Türkiye çok ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya. İşte adına sömürge.
Dün Eğitim-Sen Genel Merkezi'nde Altın Madenciliğine Hayır isimli panel gerçekleşti. Panelde gazeteci İbrahim Gündüz, Kaz Dağları Ekoloji Platformu Başkanı Süheyla Doğan ve Onur Yılmaz konuşmacı olarak yer aldı.
Bugün Türkiye sömürge madenciliği için hazır hale getirilmiştir. Kaz Dağları'nın %79'unun maden bölgesi ilan edildiğini zaten biliyorsunuz. Gri bölgeler ihale edilmeyi bekliyor. Kırmızılar çalışıyor, sarılar hazırlık aşamasında. Bakın Kaz Dağları'ndan bahsediyoruz. %79. En büyük tehlike yalnız altın madenleri. Çünkü her bölgede açmak istiyorlar. Ormanlarımız, dağlarımız, su kaynaklarımız yok ediliyor.
İbrahim Gündüz'ün ardından Süheyla Doğan söz aldı.
Özel sektöre bütün ülkeyi her alanda, her yatırım alanında açmak oldu özelleştirme politikalarıyla. Bütün
Panelin ardından basın açıklaması gerçekleştirildi.
Yoksulluğun ortadan kalktığı, emek sömürüsünün olmadığı bir toplumda yaşamak isteyen herkesi kampanyamızı destek vermeye ve dayanışmaya çağırıyoruz.
Önlerindeki tek engel doğayı korumak isteyen köylüler, vatandaşlar, sivil toplum kuruluşları, akademisyenler, politikacılar ve bizim gibi bazı gazeteciler.